Gelelim mutasyon, modifikasyon ve adaptasyon olaylarına. Mutasyon, D N A'da meydana gelen ani değişikliktir mutasyon. Mutasyonların iyileri de var, kötüleri de var ama genelde mutasyon kötü olaylar içerisine alır. Mutasyona neden olan faktöre mutajen, mutasyona uğrayan kişiye de mutant diyoruz. Mutasyon sonucunda D N A'nın yapısı değişir. D N A'nın eşlenmesini işlemiştik, bahsetmiştik. D N A'nın eşlenmesi için zincirin bir tarafının dolu, bir tarafının boş olması lazım. Eğer zincirin iki tarafı da boşsa D N A eşlenmesi gerçekleşmez. E, mutasyon da bu tarz durumlara yol açabiliyor. D N A'nın iki tarafında, zincirin iki tarafının da boş durmasını sağlayaraktan D N A'nın kendini eşlemesini engelleyebiliyor mutasyonlar. Nükleotitlerin karşılıklı kaybolması, D N A'nın bir parçasının koparılmış, kaybolmuş olması, kopmuş olması, D N A eşlenmesi sırasında çıkan aksaklıklar, kromozom sayısının eksik ya da fazla olması mutasyona sebep olabilir. Peki bu olaylar nasıl maruz kalabiliriz bu olaylara? Zararlı ışınlar, X ışınları, işte röntgen cihazlarına fazla, M R cihazlarına fazla kullanılması, onların mesela tıbbi şeye göre, kurallara göre belirli bir miktarı var. Yılda en fazla işte üç kere girilebilir, beş kere girilebilir gibi. Bu sınırlandırmanın, sınırlandırmanın sebebi de mutasyona maruz kalmamak. O zararlı ışınlara fazla maruz kalmamak. Röntgen ışınları, X ışınları, bunlar mutasyona yol açar. Bir diğer olay alkol, uyuşturucu, sigara, sigarada bulunan katran maddesi mutasyona sebep olur. Kimyasal maddeler, özellikle civa gibi kimyasal maddeler, ağır metaller mutasyona sebep olabilir. Yüksek ateş, çok yüksek ateş, ateşli hastalıklar mutasyona sebep olabilir. Bir de asitlik, vücudumuzun asit dengesini ayarlayamazsak bu asitlik de mutasyona sebep olabilir. Mutasyon eğer vücut hücresinde ise yavruya aktarılmaz ama üreme hücresinde ise yavruya aktarılabilir. İyi olan mutasyonlar da var dedik, kötü olan mutasyonlar da var dedik. Mesela çekirdeksiz üzüm, bu iyi bir mutasyon. Van kedisinin gözlerinin renklerinin birbirinden farklı olması, bu da iyi bir mutasyona girer. Ama bununla sınırlıdır. Geri kalan mutasyonların çoğu hep zararlı mutasyonlardır. Mesela işte üç boynuzlu keçi, iki başlı yılan, işte çok parmaklı bir canlının oluşması, altı parmak, yedi parmak.
Eksik organla doğan bir bebek, kanser oluşması, albino, hemofili, albino bu kaşların, kirpiklerin, saçların bembeyaz olması durumu. Bu da mutasyon sonucu ortaya çıkar. Ee, hemofili demiştik, kanın pıhtılaşmaması. Bu da mutasyon sonucu ortaya çıkan bir hastalıktır. Down sendromu, Down sendromu, e, orak hücreli anemi, balık pulluluk, kelebek hastalığı ve erken yaşlanma hastalığı da mutasyonun e, sebep olduğu hastalıklar arasındadır. Genelde mutasyonun sebep olduğu durumlar hep kötü durumlardır. Bu şekilde aklınızda kalsın. İyi durum bir iki tane işte çekirdeksiz üzüm, Van kedisinin gözlerinin farklı olması. Mutasyon vücut hücresinde ise babadan oğula aktarılmaz. Yani bireyden nesilden nesile aktarılmaz. Ama üreme hücresinde ise nesilden nesile aktarılır. Bu nesilden nesile aktarılma olayıyla e, biyoçeşitliliğe yol açar mı diye sorular da gelir. Biyoçeşitliliğe yol açabilir. Van kedisinde olduğu gibi mesela ya da üzümde olduğu gibi. Çeşitli bir şeylerin, yani farklı bir ürünün ortaya çıkmasına yol açabilir mi mutasyon? Evet, açabilir. Çok olmasa da nadir de olsa açabilir. Gelelim modifikasyona. Modifikasyonda genin işleyişi değişir. Bu işleyişi kelimesi önemlidir. Sorularda karşımıza bu şekilde gelecek. Genin işleyişi değişiyorsa modifikasyondur. Modifikasyon çevre etkisiyle vücut hücresinde meydana gelen kalıtsal olmayan değişikliklerdir. Modifikasyona sebep olan faktörler vardır. Sıcaklık gibi, ışık gibi, basınç gibi bunları ele alalım. Mesela sıcaklık. İşte çuha bitkisinde otuz otuz beş derece sıcaklıksa ortam, çiçekler beyaz. Eğer on beş yirmi derece arasındaysa çiçekler, çiçekler kırmızı oluyor. Himalaya tavşanı normalde tüyleri beyazken buz koyduğumuzda siyah çıkıyor tüyleri. E, tüylerini kazıyıp da buz koyduğumuzda. Bir diğer modifikasyon örneği besin mesela modifikasyona sebep olan durumlardan bir diğeri. E, arılarda görülür mesela. Arılar eğer sütle beslenirse kraliçe arı, polenle beslenirse işçi arı oluyorlar. Yani arının cinsiyetini yediği besin belirliyor. İşçi arıların hepsi erkektir. Bir diğer kavramımız ışık. Ee, karanlıktaki bitkiler çok yeşile dönemezler. Beyazla yeşil arasında kalırlar. Ama güneş gören, ışık gören bitkiler yeşil olurlar. Ee, bu da şunu gösterir. Işık ne kadar fazlaysa bitkideki klorofil sayısı o kadar fazla olacak. Doğal olarak da bitki daha yeşil olacak, daha koyu yeşil olacak ışık fazlalığından dolayı.
Bir diğer olayımız topraktır. Toprakta ortanca bitkisinde mesela ortanca çiçeğinde toprak asidikse çiçek mavi, toprak bazikse çiçek kırmızı oluyor. Bir diğer olayımız da basınçtır. Kara hindiba bitkisi. Hepiniz bilirsiniz, böyle üfleyince uçan her tarafa. O bitki e, sarı çiçeklidir ilk başlarda. Bu kara hindiba bitkisi dağlarda yetişirse kara hindiba bitkisi gövdesi uzun, ovalarda yetişirse kara hindiba bitkisinin e, gövdesi kısa oluyor. İşte spor yapan vatandaşın kaslarının gelişmesi, güneşlenen bir kişinin teninin bronzlaşması, tek yumurta ikizi çocuklardan daha iyi beslenenin daha gelişmiş olması, beslenmeyenin cılız kalması, bunlar modifikasyona örnektir. Modifikasyonda geriye dönüş vardır. İlk haline dönebilirsin. Mesela sporu bıraktığında tekrardan eski günlerine dönebilirsin. Kaslar gider yani iki üç sene süre zarfında. Ee, ya da işte yazın Antalya'ya gittik, güneşlendik, bronz oldu tenimiz. Ee, tekrardan iki üç ay sonra kış içerisinde güneş görmediğimiz için tekrar beyaz tene sahip oluruz. Çuha çiçeği aynı şekilde işte sıcağa koyarsan renk değişiyor, soğuğa koyarsan renk değişiyor. Geçicidir yani modifikasyon. Geri dönüş vardır modifikasyonda. Sadece genin işleyişi o anlık değişmiştir. Şimdi modifikasyonla mutasyonu karşılaştıralım. Mutasyonda genin yapısı değişir. Modifikasyonda genin işleyişi değişir. Mutasyonda üreme hücresi de olsa sadece üreme hücresinde ise mutasyon kalıtsaldır. Vücut hücresinde ise kalıtsal değildir. Modifikasyon hiçbir zaman kalıtsal değildir. E, mutasyon zararlı ışın kimyasal madde gibi durumlarda etkilenir. Modifikasyonda bunlar söz konusu değildir. Mutasyonda genelde zararlı sonuçlar görülürken modifikasyonda öyle bir durum yoktur. E, mutasyonda kalıtsal çeşitliliğe sebep olur. Modifikasyonda kalıtsal çeşitliliğe sebep olma durumu yoktur. Mutasyonda geriye dönüş yok. Modifikasyonda geriye dönüş vardır. yüzde yüz demeyelim ama çoğunda vardır. Mutasyonda genotip, fenotip değişirken modifikasyonda sadece fenotip değişir. Gelelim adaptasyon konusuna. Adaptasyonda çevreye uyum vardır arkadaşlar. Bir canlı daha iyi yaşayabilmek için, daha uzun yaşayabilmek için ya da daha iyi çoğalabilmek için bazı değişiklikler yapacak vücudunda. Amaç çevreye uyum ya da üreme.
Daha iyi çoğalabilmek ve daha iyi yaşayabilmek. Tek amacı bu. Soruyu okuduğumuzda bunda bu cümlede daha iyi yaşayabilmek, hayatta kalabilmek arzusu var mı? Bir diğer sorunuz da şu olsun soruda. Bu işte üreme, çoğalma arzusu var mı? O cümleyi okuduğunuzda bunlardan herhangi birine evet diyebiliyorsanız o zaman cevap adaptasyondur. Adaptasyonda genin yapısı değişir. Nesilden nesile aktarılır adaptasyon. Biyolojik çeşitliliğe sebep olur adaptasyon. Örneğin tohumun kalın kabukla çevrili olması. Bu neye yol açar? Tohumun daha uzun süre dayanması, çevre şartlarında kötü bir şeyler olursa işte kolay kolay kabuğun çatlamaması. Bu tarz kendini güvence altına alıyor. Daha iyi çoğalabilmek için tohum. İşte develerin hörgüçlerinde yağ depolaması, yeri geldiğinde susuz kaldığında bu yağları parçalayıp hem enerjiye hem suya çevirmesi. Kutup ayılarının beyaz renkte olması neye yol açacak? Daha uzun süre yaşamasına yol açacak. Kutup ayısı düşünsenize karın içerisinde simsiyah dursaydı kutup ayısı direkt göze batardı. Avlanma ihtimali daha da artardı. O yüzden saklanmak için e, kutup ayısı beyaz renkte olması onun işine geliyor. Daha uzun süre yaşamasını sağlıyor. İşte karada yaşayan, karada demeyelim de e, ovalarda yaşayan, ormanlı arazilerde yaşayan ayıların, boz ayıların mesela işte kahverengi, siyah tonlarında olması, zebraların çizgilerinin olması, bukalemunun bulunduğu konuma göre, bulunduğu yere göre renk değiştirmesi, çekirgelerin yeşil olması mesela, yeşillikler içerisinde kuşların onları görmesini engeller. Ee, daha uzun süre yaşamasını sağlar. Kuşların yuva yapması, kuşların daha iyi çoğalmasını sağlar mesela. Bu da bir adaptasyon örneğidir. Penguenlerin, ördeklerin ayaklarında perdeler olması daha iyi yürümelerini, bataklık gibi çamurluk arazilerde batmamalarını sağlar. İşte kartalların gözlerinin keskin olması, gagalarının daha sivri olması, pençelerinin daha uzun olması onların daha iyi avlanmasını sağlar. Yani çevreye uyum, hayatta kalmayı sağlar. Doğal olarak bu da bir adaptasyon örneğidir. Tırpana balığı var mesela. Elektrik veriyor kuyruğundan. Düşmanlarına karşı bir savunma stratejisi var. Bu da doğal olarak onun daha uzun süre yaşamasına, daha sağlıklı, daha işte rahat yaşamasına yol açıyor. Doğal olarak bu da bir adaptasyondur. Develerin kirpiklerinin uzun olması ne yapacak? Onları kum fırtınalarından koruyacak. Kirpikler uzun olunca kum fırtınası o kum taneleri gözün içerisine girmesini engelleyecek.
E, bu da bir adaptasyon örneğidir. Devenin kulaklarının kıllı olması, o da mesela ne o kıllar sayesinde toprak kulağın içerisine de girmeyecek. Nilüfer bitkisinin yapraklarının geniş olması, mesela işte e, suda, suyun üzerinde daha iyi kalmasını sağlayacak nilüfer bitkisinin. E, kaktüslerin dikenlerini olması, yapraklarının dikenli yapıda olması, palmiyelerinin yapraklarının geniş olması, bunlar hep onların daha iyi hayata tutunabilmesini, daha uzun süre yaşamasını ya da düşmanlardan korunmasını, ölmesini engelliyorsa adaptasyondur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.